Kurallara uyuluyor mu?
Uyuluyor Sayın Valim.
Hayırlı işler Erkan.
Sağ olun başkanım.
Maske, mesafe, kurallara uyalım.
Aynen. Aynen.
Nasılsınız? Maske, mesafeye dikkat edin. HES kod uygulamalarına dikkat edelim hep beraber. Ben de ayrı ayrı
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hayırlı işler olsun.
Teşekkürler Sayın Valim.
Nasılsınız?
Hamdolsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bu maske, mesafe işine dikkat ediyoruz, değil mi? Allah daha iyi etsin inşallah.
Sayenizde inşallah.
Dikkat ediyor muyuz maske?
Tabii tabii.
Maske takıyorsun sürekli. Tamam, evde de dikkat edin. Sağlığımız bizim için çok önemli. Hayırlı işler olsun. Kırıkkale olarak bugün sahalardayız. Belediyemiz, sivil toplum kuruluşlarımız, odalarımız ve salgın denetim ekiplerimizle beraber 1000 personelimiz bugün hem il merkezinde hem de ilçelerimizde salgın denetimiyle ilgili kurallara uyulup uyulmadığı noktasında rehberlik etmek üzere, denetlemek üzere sahada şu anda arkadaşlarımız faaliyet gösteriyorlar. Malumunuz bu dönem normalleşme döneminde ilimiz turuncu listede yer alıyor. Dolayısıyla bazı kısıtlamalara tabiiz. İnanıyorum ki Kırıkkale olarak bütün tedbirlere riayet ederek kısa sürede biz de önce sarı sonra da mavi listeye doğru ilimizin kategorisini taşımak istiyoruz ve vatandaşlarımızın bu kapsamda daha rahat hareket etmesini, daha serbest hareket etmesini ve kısıtlamalardan kurtulmasını arzu ediyoruz. Tüm çabamız, arkadaşlarımızla göstermiş olduğumuz tüm faaliyetin amacı budur. İnşallah ülke olarak ve il olarak bu pandemi sürecini bir an önce geride bırakırız. Ben bütün arkadaşlarımıza burada teşekkür ediyorum. Kırıkkale halkımızla beraber ortak anlayışla, vatandaşlarımızla ortak anlayışla inşallah dediğim gibi bu pandemi sürecini geride bırakacağız.